E-zayıflama.
Kadınlara uygun diyet türü vardır ya da yoktur demek çok doğru olmaz. Çünkü her bireyin, her kadının, her erkeğin beslenme şekli, beslenme tarzı birbirinden farklı olmalıdır. Nasıl ki iki kız kardeşin, iki erkek kardeşin bile parmak izleri birbirinden farklı ise, her bireyin parmak izi farklı ise her bireyin de beslenme şekli birbirinden farklı olmalıdır. Çünkü yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları, fiziksel hareketi, psikolojik sorunları, genel hayatı birbirinden farklıdır. Bu nedenle de beslenme programları mutlaka kişiye özel olarak planlanmaktadır. Kadınların ise bir takım menstruasyonel dönemlerinde, premenopoz, menopoz ya da postmenopoz dönemlerinde kadınlarda daha çok osteoporoz riski de yüksek olduğu için bu dönemlere özgün beslenme programları uygulanmalıdır. Bunları da mutlaka bu dönemler geldiğinde de diyetisyenleriyle görüşerek onlara özel beslenme programlarıyla bir beslenme şekliyle yaşam tarzlarını değiştirerek, beslenme davranışlarını değiştirerek bir hayat sürmeleri önerilir.